Oyun parkındayız. Ve Ekskavatör Max da burada. Yapı taşlarıyla oynuyor. Belli ki burada çok eğleniyor. Hey Max, şimdi nereye gidiyorsun? Bu onun resim karuseli. Aa, ama bir top eksik. Max, gidip bizim için bir top getirebilir misin? Harika. Vay, burada bir sürü top var. Max, bir tanesini seç bakalım. Topu yerine takalım. Peki resimde ne var? Aa, bu bir beton mikseri. Ve bu bir ekskavatör. Aynı Max gibi. Bu bir buldozer. Damperli kamyon. Traktör. Ve yeni beton mikseri. Karuseli bir daha döndürelim. Resimdekileri birlikte söyleyelim. Beton mikseri, ekskavatör, buldozer, damperli kamyon, traktör, beton mikseri. Aferin Max. Görüşmek üzere.